İyi günler değerli takipçilerim. Kıymet Sultan'ın mutfağına ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere iki bezeyle bir tepsi pırasalı börek yaptık. Çıtır çıtır çok güzel oldu. Sizleri daha çok bekletmeden hemen tarifine geçelim. Ben yoğurma kabıma iki bardak suyumu aldım. bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ederek şöyle bir karıştırıp tuzunu erittikten sonra iki bardak kadar unumu ilave edip yoğurmaya çalışacağım. Suyunda kullandığım bardak ölçüm iki yüz mililitre, iki yüz elli mililitredir arkadaşlar. Unumuzu yavaş yavaş kontrollü olarak eklersek yaptığımız hamur işlerinden güzel sonuç alırız. Ben hamurumu yoğurdum. Hemen masama da unumu serpip üç beş dakikada masamda yoğuruyorum. Hamur işlerimizde her zaman için yedi sekiz dakika kadar hamurlarımızla mücadele edelim ki hamur işlerimizden memnun kalalım. Hamurumu toparladım. Tekrar kaseme alıp üzerine örtüp dinlenmeye alıyorum. Hamurumuz dinlenirken hemen iç harcımızı hazırlayalım. Benim bir demet pırasam var arkadaşlar. Hemen pırasalarımı ikiye bölüyorum. İkiye kestikten sonra ince ince kıyalım. Kıydığımız pırasalarımızı tavamıza alıp ocağımıza alalım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıp pişmeye bırakalım. Pırasalarımızı çok fazla öldürmeyelim arkadaşlar. Çok eritirsek e, hamurumuzun içinde de pişeceği için güzel sonuç almayabiliriz. Yarım çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı pul biberimi ilave ediyorum. Baharatlarımla şöyle bir güzel karıştırdıktan sonra bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biberimi ilave ediyorum.
Hepsini karıştırdıktan sonra soğuması için kenara alıyoruz. Dinlenen hamurumu alıyorum. Böreğime başlıyorum. Ben hamurumu dörde bölüyorum. Dört bezeden olacak böreğimiz. Tam da buraya kadar geldiyseniz değerli takipçilerim, videolarımı beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum bölümüne kalp olur, emoji olur veya tariflerim hakkında farklı bir bilgi ve öneriniz varsa bunu da benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Gördüğümde kesinlikle sizlere dönüş yaparım. Şimdi hemen hamurumuzu açmaya başlayalım. Değerli takipçilerim, paylaştığım videoların, verdiğim tariflerin hepsini, ölçülerini birebir açıklama bölümüne yazıyorum. Yapmak istediğinizde oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Kanalımı ziyaret ederseniz birçok börek tarifi, çörek tarifi, ekmekler, pideler, turşu tarifleri var. Oradan e, sevdiğiniz tarifi yapabilirsiniz. Ara ara yufkamızın altına un serperek yapışmaması için yufkamızı açalım. Deneyip beğenmediğim, yemediğim hiçbir tarifi sizlerle paylaşmıyorum. Gerçekten bu börek o kadar lezzetli, o kadar güzel bir börek ki arkadaşlar, çıtır çıtır tavsiye ederim. Oda sıcaklığında erittiğim tereyağımı hemen açtığım yufkamın üzerine seriyorum. Ee, benim e, tereyağım çok fazla erimemiş arkadaşlar. Biraz zorlanıyorum sürmekte. Tereyağı sürdüğüm yufkamı gözleme şeklinde hemen katlıyorum. Aralarına yine tereyağı sürmeye çalışıyorum. Tereyağını bol bol sürerseniz böreğiniz gerçekten çıtır çıtır olacaktır. Hemen ilk bezemi tabağıma alıp kenara ayırıyorum. İkinci hamurumu açmaya başlıyorum. Ben hamurumu açtım, tereyağımı sürdüm. İlkinde zorlandığım için birkaç saniye mikrodalgaya atayım dedim. Fazla eritmişim tereyağımı.
İkinci yufkamı erimiş olarak sürmek zorunda kaldım. Gördüğünüz gibi bayağı eritmişim arkadaşlar. Ama hiç fark etmez, böyle de yapabilirsiniz. Daha kolay sürülüyor. Benim işim aceleydi. Biraz aceleyle böyle yapmak isterken tereyağımı fazlaca eritmişim. Diğer hamurumu içine alıp ikinci bezenin içine bunu da gözleme şeklinde her katına tereyağımızdan sürüp tabağımızı alıp hemen poşete geçirip tabağımızı buzdolabına kaldırıyoruz tereyağımızın donması için. Ben ikinci hamurumu da açtım. İkisini ayrı ayrı göstermedim. İkisine de aynı işlemi uyguladım. İlk açtığım bezeyi masama biraz un serpip hemen açmaya başlıyorum. Arkadaşlar buradan sizlere bilgisini vereyim. Yakın zamanda turşularımın olmuş videosunu istediniz çok benden. Yakın zamanda turşularım oldu. Yeniyor hatta şu anda. Yakın bir zamanda onları da bir video olarak sizlere çekeceğim. Takipte kalın. Çünkü çok ısrarla isteyen takipçilerim oldu. Olmuş videolarını da çekin turşuların diye. İnşallah yakın bir zamanda, evimde biraz tadilat olduğu için e, çok sıkıştıramıyorum işlerimi şu anda. İlk bezemizi bitirdik. Hemen tepsimize güzelce yayalım. Kıyısını köşesini düzeltip hemen yufkamızın üzerine soğuyan iç harcımızı ilave edelim. Kaşık yardımıyla iç harcımızı böreğimizin her tarafını eşit bir şekilde yaymaya çalışalım. İç harcını yaydık. Hemen ikinci bezemi açıyorum. Hemen yufkamızı, oklavamızı ikiye alıp iç harcımızın üzerine bunu da serdikten sonra kenarlarını şöyle güzelce düzeltip parmak uçlarımızla kenarlarını güzelce yapıştıralım.
Bir adet yumurta sarısı ve bir kaşık sıvı yağı karıştırdım. Hemen böreğimizin üzerine sürelim. Bir yandan da ben fırınımı yüz seksen derece alt üst fanlı ayarda ısıttım arkadaşlar. Yumurta sarısı sürdüğüm böreğimizin üzerine bir parmak aralıklarla bıçağımıza şöyle çizgiler atalım. Bunu yapmamız daha da çıtır hale getirecektir böreğimizi. Hemen fırına sürelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o kadar güzel kızardı ve kabardı ki çıtır çıtır, üstü pul pul dökülen bir börek. Benim böreğim pişti. Hemen fırından çıkartıyorum. Bir bezle hemen üstünü kapatıp beş on dakika ilk sıcaklığının geçmesini sağlayalım. Benim böreğim dinlendi. Hemen kesip sizlere iç dokusunu göstereyim. Gerçekten mükemmel bir börek oldu. Gördüğünüz gibi tel tel pul pul dökülüyor. Hemen dilimlere bölüp sizlere iç dokusunu da göstereyim. Bu arada siz böreğimin güzelliğini izlerken ben yavaş yavaş videomun sonuna gelmek üzereyim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk bereket nasip etsin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız paylaştıklarımdan ilk önce siz haberdar olacaksınız. O değerli ve güzel yorumlarınızı bekliyorum. Yeni yeni tariflerde, yeni yeni yemek ve böreklerde görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.